Merhaba arkadaşlar, bugün okul öncesi eğitimde araç gereç geliştirme dersimizin birinci ünitesini işleyeceğiz. Yine size çok güzel bir slide hazırladım. Aslında bu videoyu daha önce çekmiştim ama slaytımın bir kısmı bozulduğu için yeniden yapılandırıp çekmek zorunda kaldım. Neyse, konumuza başlayalım isterseniz. Şimdi insan yaşamının en çok ilgi ve destek isteyen en önemli dönemi olan okul öncesi dönemde eğitimin kaliteli olması ve çocukların eğitimden en üst düzeyde yararlanabilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de bu tabii eğitimden en iyi şekilde yararlanabilmeleri için de biz öğretmenler olarak bir takım araç gereçler kullanıyoruz ve bu dersimizde de bu bir takım araç gereçlerin önemini, nasıl kullanmamız gerektiğini ve nasıl edinmemiz gerektiğini, hangi çocuklara hangi araç gereçleri kullanmamız gerektiğini öğreneceğiz inşallah. Çünkü çocukların özellikleri, gereksinimleri ve hani ilgilerini çekmek gerçekten de çok kolay olmuyor ve her çocuk farklı bir birey olduğu için ilgi alanları değişik olabiliyor. Bu yüzden okul öncesi eğitimde araç gereçlerin bizim için çok büyük bir önemi var. Şimdi ben Piaget'in bir bilişsel gelişim kuramını yazdım slayta. Onu not edebilirsiniz. Yani kısaca Piaget bilişsel gelişim kuramında vurguladığı özellik duyu organlarımız gibi basit duyusal ve motor şemalarına oluşan çocuğun o döneme ait gelişimsel özellikleri büyük rol oynamaktadır. Bu kuramda bunu savunuyor. Yani ne diyor? Duyu organlarımızın çocuğun gelişmesinde önemli rolü vardır. Yani şöyle not alabilirsiniz. Piaget bilişsel gelişim kuramında vurguladığı çocuklarımızın duyu organlarımızın, çocuklarımız üzerinde duyu organlarımızın gelişimsel özelliklerinin büyük rol oynadığını savunabiliriz. Şimdi böyle bir cümle kurmak biraz zor oldu ama tek bir cümle aslında bunu pekiştirmeniz için, kavramanız için yeterli olacaktır diye düşünüyorum ben. Şimdi eğitsel araç gereçler ve psikomotor gelişimden bahsetmek gerekirse çocuğun motor becerilerini geliştirirken aynı zamanda günlük rutinleri de yerine getirmesini sağlamamız gerekiyor. Ve çocuğun bedeninin kapasitesini, vücudunun kapasitesini, esnekliğini, gücünü ve cesaretini arttırmamıza yardımcı oluyor aslında bu eğitsel araç gereçler.
Aynı zamanda gelişimsel açıdan çocuğa uygun ortam hazırlamalıyız. Bakın bu önemli bir not. Eğitsel araç gereçlerin yanı sıra çocuğun eğitsel araç gereçlerle donatılmış öğrenme ortamında eğitilmesi gerekiyor. Bunu da not alabilirsiniz. Şimdi eğitsel araç gereçler ve sosyal duygusal gelişimden bahsetmemiz gerekirse çocukların sosyal ve duygusal becerilerin gelişmesinde oynadığı eğitsel araç gereçlerin önemli bir yeri vardır. Bugün niye bu kadar çok takılıyorum onu da hiç bilmiyorum ama okul öncesi dönemde çocuklar araç gereçler sayesinde duygu ve düşüncelerini dile getirirler. Bu zaten daha önce de bahsetmiştik. Oyun neydi? Oyun çocukların kendilerini ifade etme diliydi. Buradan dile getirebiliriz yine bu konuyu. Şimdi çocuklar güçlerini ve becerilerini keşfederken akranlarıyla, yani kendi yaşıtlarıyla bu araç gereçler etrafında gelişen oyunlar oynadığı zaman onların sosyal duygusal anlamda gelişmesine yardımcı oluyoruz. Evcilik oyuncakları, tamir setleri, kuklalar, çeşitli dolgu oyuncaklar, peluşlar yani ve evcil hayvanlar sosyal ve duygusal gelişime uygun araç gereçleri örnek verebiliriz aslında. Şimdi eğitsel araç gereçler ve dil gelişimi dediğimiz zaman çocuklarda yapılacak dil gelişimini destekleyen etkinlikler çok önemli. Çünkü bunlar çocukların seslerini algılama, dikkatlerini toplama, kelime dağarcığını arttırma, sözel ifade becerilerini arttırma gibi dil işlevlerini kolaylaştıracak çalışmalara yer veriyoruz. Çocukların alıcı ve ifade edici dil becerilerini destekleyici, yani hikaye kitapları olabilir, öykü anlatma olabilir, resimli kartlar olabilir, işte yarım bırakılan öyküleri tamamlama olabilir. Bunlar çocuğun dil becerilerinin gelişimini destekliyor arkadaşlar. Kukla gibi de eğitici materyaller çocuğun konuşmasına karşı isteği arttırıyor. Özellikle ben bunu deneyimledim kendi oğlumda. Kuklalarla daha güzel anlaşıyorduk. Onun yanı sıra ne diyebilirim? Yani bunlar kukla dediğimiz zaman zaten sözsüz iletişimin bir parçası diyebiliriz yani. Çünkü hani oğlum konuşamadığı zaman şu hani 0-6 aylık dönemde dahi hani bebeklik döneminde özellikle kuklalar hiç konuşamadığımız dönemde bizim iletişim aracımızdı.
Şimdi okul öncesi eğitimde <clears throat> yaklaşımlarda araç gereçlerin rolünü işleyeceğiz arkadaşlar. Bazı yaklaşımlar var. Bunlar Waldorf yaklaşımı araç gereçler, Montessori yaklaşımında araç gereçler, Reggio Emilia yaklaşımında araç gereçler, High Scope yaklaşımında araç gereçler. Şimdi işlediğimiz zaman göreceksiniz aslında hepsi birbirine çok benziyor. Aslında hepsinin ilkeleri birbirine çok yakın. Özellikle de High Scope ve Montessori yaklaşımı birbirine çok benziyor arkadaşlar. Hani anlattığım zaman hocam aynı konuyu mu işliyoruz acaba diye düşünebilirsiniz. Şimdi Waldorf yaklaşımında araç gereçler değinmemiz gerekirse, Waldorf eğitiminde temel ilke çocukların kendilerini eğitmeleri demek. Yani Waldorf yaklaşımı dediğim zaman şunu not edebilirsiniz. Çocukların kendilerini eğitmeleri. Çocukların kendilerini eğitmelerini savunan düşünce yaklaşımı diyoruz. Montessori yaklaşımı ki benim de en beğendiğim yaklaşım türünde araç gereçlerden bahsetmemiz gerekirse, Montessori yaklaşımındaki temel ilkelerden biri çocuğun ancak kendisi tarafından eğitilebileceğidir. <laughs> Niye böyle oldu ya? Yani bakın az önce Waldorf yaklaşımında söylemiştim. Çocuğun yalnızca kendinin eğitebilmesini savunan düşünce. Yine aynı Montessori yaklaşımında da bu savunulmakta. Örneğin geometrik kavramlar için hazırlanmış araç gereçlerle uzay ve hacim bilgisi edinme ve üç boyutlu formlar hakkında keşifler yapmalarına yönelik deneyimler hedeflenme. Bunları örnek verebiliriz. Şimdi bir sonraki konuya geçmemiz gerekirse, Reggio Emilia yaklaşımında araç gereçlerden bahsetmemiz gerekirse, sanatsallığın, estetiğin ve yaratıcılığın ön planda olduğu bu yaklaşımda çevre başlı başına nitelik taşımakta arkadaşlar. Yani Reggio Emilia dediğimiz zaman parantez içinde sanatsallık, görsellik, estetik bilgisi olması gerekiyor. Çocukların araç gereçleri istedikleri zaman kolay ulaşabilmeleri için açık raf sistemi fikri kullanılmıştır arkadaşlar. High Scope yaklaşımında araç gereçlere değinmemiz gerekirse, yine bu da yine Montessori gibi temelde çocuğun kendi seçimlerini yapıp uygulaması ve daha sonra kendi değerlendirmesini yapması şeklinde planlanan yaklaşımdır arkadaşlar. Bu yaklaşım erken öğrenmeyi hedefleyen araç gereç kullanımını, çocuğun kullanacağı materyalleri ve bu materyalle ne yapacağını seçmesine dayanıyor aslında. Şimdi araç gereç seçimine dikkat edilmesi gereken noktalara gelirsek, öğretim araç gereçleri çocukların tüm gelişim alanlarını desteklemekte.
Farklı bakış açıları kazandırma, çocuklarımıza farklı bakış açısı kazandırmak, öğrenme süreçlerini geliştirmek, eğlenceli hale getirmek, yani öğrenmeyi eğlenceli hale getirmek, yine öğrenmeyi soyut kavramları somutlaştırmak, karmaşık kavramları ya da işlemleri kolaylaştırmak ve çoklu öğrenme ortamlarının oluşmasını sağlamak amacıyla kullanılır diyoruz arkadaşlar. Şimdi araç gereçlerin tasarlanmasında ve seçiminde etkili olan faktörler vardır. Şimdi bu faktörlerden bahsedeceğim. Sağlığa uygun olma. Sağlığa uygun olma dediğimiz zaman yani neyi bilmemiz lazım? 3 madde var. Fiziksel ve mekanik sağlamlığa sahip olma. Yani vurduğu zaman hemen kırılmamalı. Yanabilir tehlikeli bir durum meydana getirmemeli. Yani patlayıcı bir özelliği olmamalı. Kimyasal özellikler açısından uygun tasarlanmalı ve üretilmeli. Yani zehirli kimyasallar kullanıp çocuğumuzun sağlığını tehlikeye atmamalı. Gelişim düzeyine uygun olma dediğimiz zamansa çocuğun gelişmesinde önemli bir rol alıyor aslında arkadaşlar. Yani çocuğun gelişimine katkıda bulunması gerekiyor. Gelişim düzeyine uygun olması gerekiyor. Yani çocuğun eğer ilgisini çekmezse bu eğitimsel amacına da ulaşamaz bu araçlar. Çocuğun ilgisini çekmeli ve onun fiziksel ve zekasal yönden seviyesine uygun olmalı. Şimdi dayanıklı ve ergonomik olma, yani elverişli olmadan bahsedeceğiz. Kullanmaya elverişli ve kullanımı kolay anlamına gelir arkadaşlar. Yani performansın en iyi derecede alınmasını hedefler bu. Geliştirilebilir ve erişilebilir olmaya geldiğimiz zaman çocukların ellerindeki araç gereçlere farklı anlamlar yükleyerek düşüncelerini üretkenliğe odaklamaları ilerideki daha karmaşık gelişim hedeflerine ulaşmalarını kolaylaştırır. Yani yine bu nasıl söyleyebilirim? Bir çocuk aslında bir oyuncağı oynarken birden fazla oynayabiliyor bir oyuncakla. Mesela Lego'dan bahsedelim. Ama her Lego oynayışında sürekli aynı figürü yapmaz. Her oynayışında onu bir değiştirir, geliştirir, farklılaştırır ve bu oyuncak seçiminde ya da araç gereç seçiminde çok önemli bir kavramdır arkadaşlar, kuraldır diyebilirim. Erişilebilir olma ilkesi fırsat eşitliği anlayışıyla da örtüşmektedir deyip başka konuya geçiyoruz. Şimdi biçimsel özellikler açısından dikkat çekici olma.
Maslow'un temel ihtiyaçları hiyerarşisine göre estetiklik ihtiyacı temel ihtiyaçlardan sonra gelse de çocuğun erken yaşlarda kazanması gereken özelliklerdendir diye ben not almışım. Yani burada bize ne demek istiyor? Çocuğun dünyasındaki araç gereçlerin biçimsel özelliklerinin hem estetiksel hem de gelişimsel görevleri açısından önemini, yani dikkat çekici olmalı ama bu çocuğun gelişmesinde fayda sağlamalı. Şimdi açık, anlaşılır ve kazanımlara uygun ipuçlarını içerme başlığı altında da şunu söyleyebilirim. Öğretimi kolaylaştırma ilkesi gereği gereksiz uyarıcı kalabalığından uzak olmalı ve kazandırılmak istenen beceri ya da bilgiyi en kısa ve en açık yoldan kazandırmalıyız. Çocuğun mümkün olduğunca yetişkin yönlendirmesine ihtiyaç duymadan kendi hızı ve keşfetmesine olanak sağlayacak ipuçlarını içermeli. Bunun yanında pedagojik olarak araç gereçlerin çocuğun yakın çevresinden ve gerçek hayattan malzemeleri, renkleri ve şekilleri, kısacası örnekleri içermesi öğrenmesini kolaylaştıracaktır. Yani mesela evde bazen çocuklarımıza davul yapmaları için işte kova veririz, tahta kaşık veririz, müzik aleti yapmaları için. Bunlardan bahsediyor. Yani çocuğun araç gereçlerin yakın çevresinden ve gerçek hayattan malzemeleri. Yani evde kullandığımız mutfak eşyalarından çocukların oyuncak yapmaları gibi bu örnekleri verebilirim size. Şimdi araç gereçlerde kullanılan temel ilkelere değinmek gerekirse ben size kısaca not aldım ama kendim de söyleyeyim. İlk temel ilke çocuğun hazır bulunuşluğu hakkında doğru tespitlere sahip olma gerekliliğidir. İkincisi çocuğun hazır bulunuşluğuna ve ilgisine göre seçilen araç gerecin hedeflenen kazanımlara ve gelişim alanlarına hitap etmesi gerekmedir. Yani ilk temel ilke çocuğun hazır bulunuşluğu hakkında tespitlere sahip olması gerektiği dediğimizde çocuğa sunulan araç gerecin gelişim düzeyine, bireysel ihtiyacına, beceri düzeyine ve öğrenme stiline uygun olması gerektiğini bileceğiz. Çocuğun hazır bulunuşluğuna ve ilgisine göre seçilen araç gerecin hedeflenen kazanımlara ve gelişim alanlarına hitap etmesi gerekmesinde de istenen eğitimsel kazanımlara ulaşıp ulaşmamasına verilen eğitimin ve dolayısıyla kullanılan araç gerecin başarısına bağlıdır arkadaşlar. Ve odaklanan gelişim alanı ya da alanlarına yönelik araç gereçlerde bunun takibi mümkündür. Kısaca kullanılan araç gereçler hedeflenen kazanımlara ulaşmaya uygun nitelikte olmalıdır.
Bir başka madde, araç gereç mümkün olduğunca çocuğun özgür kullanımına uygun olmalıdır. Yani içeriği ve kullanımı hakkında gerekli bilgi verdikten sonra deneyimlerinde sürekli yönlendirme ihtiyaç duyulmamalıdır. Yani araç gereç içerik ve kullanım açısından çocuğa kendini yeterli hissetmeli ve her adımda desteğe ihtiyaç duymamalı. Aksi halde araç gerecin iyi hazırlanmadığı ya da gelişim düzeyine uygun olmadığını düşünebiliriz. Bir başka madde, araç gerecin ortama dahil edilme sırası ve sunum tarzı da çok önemlidir arkadaşlar. Tüm araç gereçlerin aynı anda ortamda sergilenmesi çocuğun dikkatinin dağıtılmasına, çocuğun dikkati dağılır. Yani bütün oyuncaklar, bütün araç gereçler ortada olduğu zaman ve araç gerecin beklenen etkiyi yapmamasına neden olur. Bu yüzden tüm oyuncakların çocuğun önüne aynı anda koymamalıyız. Aynı anda çok fazla uyarıcıya maruz bırakmamalıyız. İstenilen eğitimsel hedefin ertelenmesine ve ilginin dağılmasına sebep olur bu. Her araç gerecin hak ettiği ilgiyi ve etkinliği sağlayabilmesi için ortama belli aralıklarla ve belli bir önceki araç gereç ilgi kaybettiğinde sunulması gerekmektedir. Mesela şimdi şu andaki yeni nesil çocukların tabii ki poşet poşet oyuncakları var. Çuval çuval da diyebiliriz. Ben oğluma küçük bir işte çamaşır sepeti, hani kutusu büyüklüğünde bir kutu koydum önüne. Onun içinde de sıkılana kadar oynayacak kadar oyuncaklarını koyup diğer oyuncaklarını kaldırdım. Tabii şu anda benim çocuğum 5,5 yaşında. Tabii bebekliğinden bu yana dağıttıklarımızın haricinde yine elimizde biriken oyuncaklar var. Ben bu oyuncakları ne yapıyorum? Poşetliyorum hepsini, işte Legoları ayrı bir poşetliyorum. Mesela kurşun askerler ayrı poşetliyorum. Dinozorlar ayrı poşetliyorum. Yani hep böyle alanlarına göre, yani çocuğumun kurduğu oyun alanına göre ben ayrı poşetleyip ve çocuğum sıkıldıktan sonra yerine yenilerini sanki almışım gibi yeniden çıkartıp onun oynamasını sağlıyorum. Ve her oynayışında da onun aslında farklı oyunlara dönüştürdüğünü gözlemleyebiliyorum. Bu da size ek bilgi olsun arkadaşlar. Diğer bir madde ve bu da son madde arkadaşlar. Bütün bu eğitimsel ilkelerin yanında araç gerecin çocuğun eğlenmesine ve hoş vakit geçirmesine yardımcı olması gerekir. Yani bu neden gerekir? Çünkü arkadaşlar araç gereçler çocuğun eğlenmesine, hoş vakit geçirmesine fayda sağlamazsa çocuk o zaman sıkıldığı bir şeyden ne yazık ki verim elde edemez. Çocuğun ilgisini çekmediği zaman biz bu eğitimsel süreci sağlıklı geçirmiş olmuyoruz. Bu yüzden çocuğun ilgisini çeken oyunları ve oyuncakları, araç gereçleri tercih etmeliyiz.
Şimdi biz bugün nelere değindik? Okul öncesi eğitimde araç gereçlerin yeri ve önemine değindik. Yine okul öncesi eğitimde araç gereçlerin rolüne değindik ve araç gereç seçiminde dikkat edilmesi gereken noktalara değindik arkadaşlar. Ben elimden geldiğince size uygun bir slide hazırlamaya çalıştım. Yine slayttan eksik bulursanız benim anlattıklarımdan yine not alabilirsiniz. Umarım fayda sağlamıştır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.